Merhaba arkadaşlar. Pars'ımla köye gelmiştik. Şimdi Pars'ı doğada salacağım. Bakalım kendi isteğiyle nereye gidecek. Pars'cığım, özgürlüğe merhaba de. Hadi bakalım. Gel Pars gel. Salıksın oğlum, gel hadi. Gel hadi. Aşağı inmek yok Pars. Hayır. Aşağıda inekler oluyor arkadaşlar. İneklere gitmesini istemiyorum. Gel şöyle düzlüğe gel oğlum. Pars gel. Beni takip et gel. Kaçmak yok bak. Şuradan aşağı koşup gidiyor arkadaşlar. Ta köyün aşağısına kadar. Ben biraz uzaklaşıp öyle çağırayım. Pars gel. Gel oğlum. Hiç beni dinliyor musun Pars? Pars. Gel gel. Aferin oğlum. Fındık bahçeleri arkadaşlar. Bunlar da fındık olacak inşallah. Gel oğlum. Sen niye öyle adım atmaya eriniyorsun ya? Sanki hiç bahçede gezmemiş gibisin Pars'cığım. Senin çocukluğun, bebekliğin bu bahçelerde geçti oğlum. Gel. Ay düşüyordum Pars. Gel oğlum. Pars gel. Pars bak uzaklaştım, gelsene oğlum. Hayret bir şey. Bak gidiyorum. Sahibin gidiyor Pars. Allah Allah. Pars. Bakın arkadaşlar köye. Bak o kaçacak. Ben seni biliyorum. Sen kaçacaksın. Buraya gel buraya. Bahçede olacağız Pars. Kaçamazsın. Aşağılara ineklerin yanına kaçmak istiyor. Gel oğlum. Kesinlikle size numara yapıyor arkadaşlar. Bizim daha uzak bahçelerimiz var. Ve Pars oralara yürüyerek geliyor. Kamera açıldı ya, nazik davranıyor. Ben de çarıklarımı giydim arkadaşlar. Bak sen kaçacaksın aşağı Pars.
Yürümüyor arkadaşlar. Burada takılmak istiyor. Tamam, burada takılalım o zaman. Keyif senin keyfin. Kaçmasın da. Bir fırladım ta köyün mezarlığına kadar gidiyor arkadaşlar. Bir kere 2 saat Pars'ı aramıştım. Ne kadar korkmuştuk hatırlıyor musun Pars? Aşağı kaçma tamam mı Pars? Köyde köpekler de çok oluyor arkadaşlar. Köy köpekleri. İnanın Pars'ı değil hepimizi bir ağızda yutarlar. Pars bak sen çaktırmadan aşağı kaçıyorsun. Oradan da köyü dolaştıracaksın değil mi? Konuşamadım da. Bak şurada yol var, araba falan gelir. Pars'cığım. Pars'cığım. Hey Pars, nereye gidiyorsun? 40 defa şu aşağıya inmek yok diyorum. Şurada yukarıda yayla gibi bahçe var. Ama şimdi çaktırmadan kaçtığını düşünüyor değil mi oğlum? Hayır Pars, daha fazla aşağı gidemezsin. Bak şurada yukarıda ne kadar güzel bahçemiz var ya. Niye buralardasın? Ne yiyorsun? Bir şeyler buldu, doğada avlanıyor. Hava çok güzel bugün ya. Çok şanslıyız o yüzden. Ne yiyorsun oğluşum? Sonbahar olduğu için etraf çok güzel arkadaşlar. Gel şöyle. Hayır, sen kaçmaya çalışıyorsun. Bütün köyü dolaşamayız. O kadar zamanımız yok. Birkaç işimiz vardı arkadaşlar. Onları halledip döneceğiz. Daha sonra daha uzun kalacağız değil mi Pars'cığım? Şöyle yukarı çık Pars hadi. Tamam gel. Bak Pars, senin gibi bir papatya var burada. Gördün mü? Pars'cığım diyorum.
Kaçamazsın diyorum. Kaçıyorsun oğlum. Yürü gel yürü. Yukarı bahçelere git. Sen kaçacağım. Ben seni biliyorum. Hayır Pars, yukarı çıkıyoruz. İnek çan sesleri geliyor mu arkadaşlar? Aklı ineklerde, ineklere gitmek istiyor. Ama hayır. Bak kocaman bahçe var Pars, bak. Bak bunca alan senin, sen ama kaçmak istiyorsun. Ne var burada? Sadece yol var. Ne var? Hiçbir şey yok. Hayır Parsi. Bak sen çaktı arkadaşlar. Çaktırmadan kaçmaya çalışıyor kımıl kımıl. Ben köpeğimi tanıyorum. Hayır yukarı hadi. Gezmeyeceksen seni bağlarız o zaman. Gel. Gezesi yok, kaçası var. Uzun bir zamanım yok şu an köyde. O yüzden Pars'ın kaçmasına izin veremem. Değil mi oğlum? Ha şöyle git bakalım. Köpekler de bağırıyor. O köpeklerle kavga etmeye gidemezsin Pars'cığım. Şöyle yürü işte doğada. Aferin sana. Aferin oğluma. Sonunda yukarı çıkarmayı başarabildim arkadaşlar. Bakın fındıklara. Fındık olacak yani onlardan. Ha şöyle koştur oğluşum ya. Aferin. Koş Pars, hadi koş oğlum. Koş oğlum. Gel oğlum gel. Koş oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Şurada da tarlamız var arkadaşlar. Pancarımız var.
Oğlum karalahana mı yesin geldi? Koş oğlum. Aferin oğlum. Hadi git sen gez. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sonunda canlanabildi beyefendi. Doğada koşturuyor. Pars ama beni arkada bıraktın. Çok yama arkadaşlar buralar. Benim çıkmam için kamerayı kapatmam lazım. Parsçım oralarda gezsin. Parsçım. Aferin oğluma. Gel oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum.